Alo, Hasan, Hasan Bey veriyorum. Sayın Cumhurbaşkanı.
Alo.
Şimdi Cumhurbaşkanı.
Alo.
Abi bir şey yok, bir şey yok.
İyi günler efendim.
Herhangi bir şey yok. Şu anda e, ayarlaşma içerisindeyiz. Oraya geldik.
Aa, merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım.
Şeyde e, her şeyin o şey geldi.
Genel müdürüm bir görüşüyor.
Şu anda kontrol altındayız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Daha bir P K K grubu.
Çok naziksiniz.
Sayın Genel Müdürüm, Cumhurbaşkanımızla görüşüyorum şimdi.
Hı hı. Ne? Yok, iki asker yaralanmış. Hı hı. Tamam abi. Tamam abi.
Evet, az önce görüştüm kendisiyle.
Yok abi, biz oraya bizden önce çıkmış, biz tam ortasında kaldık.
Aradı. Ee, biz e, Şavşat'tan e,
Tamam abi, görüşürüz abi, sağ ol.
Bölge jandarma bölgesi. Ben de kuvvetimle Şavşat'tan aldım, takip ediyorum Sayın Genel Müdürüm.
Art, Ardanuç, oradan Art, e, Artvin'e doğru gidecektik. Ardanuç, Ardanuç'a ulaşmadan çok yakın bir mesafede bir çatışma olduğu söylendi.
Alo.
Bir er yaralanmış galiba. Sonra o çatışma içerisinde bizi oradan çıkardılar.
Sayın Genel Müdürüm, bölge
Şu anda e, Avşat'a yakın yerdeki e, karayollarında binanın
bölge jandarma bölgesi Sayın Genel Müdürüm. Evet, O bölgesi takip ediyorum efendim.
Seyit Torun ben. Evet, şimdi konuşabilirim.
Böyle bir şey oldu.
Tamam.
Burada bir grup vardı zaten jandarma bölgesinde Sayın Genel Müdürüm.
Abi bilmiyorum abi, bak şimdi sürekli numara içinde
Sağ olun, çok teşekkürler.
Böyle bilgi alıyorum Sayın Genel Müdürüm.
abi.
İki de eğitimde yer alım zaten.
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler, saygılar efendim.
Öndeki öncü grup.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. en son haber nokta com.